Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yarın her gün video gelecek arkadaşlar.
Dur dur dur, öyle yapma kanka.
Boş ver kanka. Civcivlerimiz var arkadaşlar. Bunlar etlik. Şunlar bir şey işte. Neydi? Ay şey işte bir şey işte.
Lohman ve Atak.
Lokmanlar var. Şurada.
Atak.
Çok hızlı başladım, özür dilerim. Lokmanlarla Ataks. Sonra civcivlerimiz yem yiyorlar.
Etlik.
Dediğiniz gibi burada civciv.
Bu videoda ayılar nasıl beslenir onu anlatacağız.
Ayı değil arkadaşlar, yalancıktan atıyor. Burada da ligolinimizle bir tane daha lokmanımız var. Arkadaşlar her gün sabah video atıyoruz.
Arkadaşlar benim
Yarın ne videosu atacağımızı
bilgilendirme videosu.
<laughs> yok lan.
Bilgi videosu. Arkadaşlar benim kümesimde Ankara tavuğu, Lohman artı Atakslar var.
Arkadaş
Artı 2 Gold Brahma artı Denizli tavuğu var.
Murat var.
Deniz horozu var.
Arkadaşlar annemin telefonda küfür ettiği için özür dile kanka. Oğlum düzgün dile lan. Arkadaşlar bir tane tokat attım. Vallahi yemin ederim bir tane tokat attım. Anlaştık artık. Barışalım ya. Çocuğa falan sordum hep. Siktir git, Ligolin de hala yemeye çalışıyor. Kanka bir şey diyeceğim. Yarın ne videosu?
Birazcık daha yemem. Kanka benim kümesim olmaz.
Kanka sen bir... Ay. Arkadaşlar yarın ne videosu geleceğinden aynen.
Yorumlara yazın.
Dördünden ay. Şunlardan birini seçin. Torpil alıp patlatma videosu. Ya da şey neydi lan?
Cezalı oyun.
Hayır. Şöyle tavuğun lokmanın üstüne telefonu koyup nasıl bir gün geçirdiği videosu. Bisiklet turu videosu. Öyle videolar işte arkadaşlar. Hangisi gelecek? Siz yorumla yazın. Bunlardan biri de olmasın istiyorsanız. Nasıl istiyorsanız o olsun. Hangi videolara? Oha! Allah! Ligol'ün içine girdi senin.
Gidin lan evinize. Gidin oğlum.
Arkadaşlar 5 dakikaya videoyu bitirecek. Şaka yaptım arkadaşlar. Yeni başladık. Civciv nasıl beklenir size onu söyleyeceğiz bugün.
Arkadaşlar biz abalım yemci tercih ediyoruz yani. Abalım dünya markalarından biri tavukçulukta.
Arkadaşlar yemleri bu. Etlik yemi. Şu an gördüğünüz gibi bir iki tane elime aldım.
Civciv yemi alabilirsiniz. Biz bunları...
Civciv yemi de yiyin. Arkadaşlar çıkar.
Ya arkadaşlar neden civciv yemi değil etlik yemi? Çünkü bunlar etlik.
Aynen. Hepsi etlik.
Bu Ligorin de arkadaşlar Dünyadaki en yumurtacı ırklardan biridir.
Aynen. Her gün yumurta alıyoruz şuradan.
Buradaki de Atak. O da çok yumurtlar.
Aynen.
Ve Lohman.
Aynen.
Ve burada etliklerimiz var.
Arkadaşlar.
Etlikler yumurtlama.
Lego'nun ismini ne koyalım? Bazıları pamuk diyor bir şey işte. Pamuk koyalım aslında. Siz yazın neyse.
Arkadaşlar Ataks'ın ismi ve Lohman'ın ismi.
Arkadaşlar tavuklar nasıl beslenir? Şimdi size onu açıklıyoruz.
Evet kanka ben çek.
Eğer bekle. Sabahları erkenden o bok yaptı.
Yemlerini,
Aynen yem vereceksiniz erkenden.
sularını,
Tamam mı? Sonra şöyle koyacaksınız işte. Yem verip filan şey yapacaksınız. Öğlenleri de yem vereceksiniz. Çünkü bunlar açlıktan ölebilir. Çünkü küçük civcivler büyümesi için öyle bir şey. Akşam da verin yem. Ekmek filan. Ay ekmek dedim. Şunlardan verin.
ıslanmış ekmek verebilirsiniz yalnız.
Aynen arkadaşlar.
1-2 aylık civcivlerimize.
Aynen. Bunlar bir aylık.
Ama böyle bir haftalık civcivlere asla şey vermeyin. Ot vermeyin.
Aynen.
Asla.
Şu otlardan filan vermeyin yani bak. Şunlardan vermeyin.
Ama tavuklara verebiliriz. Şu an biz bu civcivlere verebiliriz ama. Çünkü bunlar bir ay.
Yemesinler bence de.
Yesinler yesinler.
Yemiyorlar ki. Bak.
Yerler.
Yemesinler. Boş ver. Arkadaşlar civcivlere de vermeyelim bence. Hiç farkında olmayız. Ölürler bir şey olur.
İshal olabilirler.
Temin niye veriyorsun o zaman? Bunların hepsi geldi ot kokusunu duydular.
Evet.
Arkadaşlar kesinlikle şöyle tavuklara ot verin. Kokusunu duydular, kümesten çıktılar bakın bomboş. Bu otlardan verebilirsiniz. Çok.
Maalesef aramızdan birini kaybettik.
Aynen arkadaşlar.
Horozunu sansar bulmuş. Şu delikten girmiştir büyük ihtimal.
Aynen.
Ya da şuradaki delikten.
Şuradaki delikten ya da şuradaki delikten.
Ya da arkadaş.
Baksana kümese elim girdi. Bir yerden girmiştir. <gasps> Kanka. Buradan sansar girebilir. Civcivlerim gibi.
Oradan giremez.
Tamam ama buradan girer.
Ya oradan nah girer ağzına.
Oğlum baksana.
Ha oradan girer tamam. Artık civcivleri bari sokalım kanka. Akşam oluyor, tavuklar da vuracak şimdi.
Sok kanka. Aynen. Akşam oluyor bakın. İnanmıyorsanız. Şu an parlak gibi gözüküyor ama şu an ışınlıyor bir şeyler. Evet. Bir tane daha parmak atalım. Evet gördüğünüz gibi güneş batıyor. Şuralara bakın güneş batıyor. Şuna bak.
Ah öperim lan. Kapısı da burada.
Şimdi sıra tavuklarda, civcivlerle çok ilgilendik.
Aynen. Civcivlerle ilgilendik. Ha kanka.
Gelin buraya sen.
Kanka bekle, şurayı boş bırak. Götürme.
Bu videoda olmadı ya. Bu videoya bir like bile gelmez.
Oldu. Ama boş ver lan şimdi videoyu.
Herkes yorumlara yazacak. Bok gibi video çekmişsiniz.
Ya kanka doğru konuş. Vallahi küserim daha konuşma.
Hayır değil. Kimse beğenmedi bence bu videoyu.
Arkadaşlar siz şunun dediğine bakmayın.
Ben ikide bir yeri gösterip duruyorsun ya.
Arkada olsun. Arkadaşlar bence şu çok mallık değil mi? Sizin içinize karışıyor. Belki beğeneceğiz, belki beğenmeyeceğiz. Bu ne alaka? Beğenmeseniz de olur, beğenseniz de olur.
Artık tavukları da kapatıyoruz.
Bekle kanka, daha kapatma. Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Murat da beni burayı kapattı. Hadi kanka hadi.
Bir dahakinin kümeste 21 saat kalma videosu. Yok 3 saat.
Hayır kanka öyle yapma ama. Ya da yapsak mı lan, güzel olur.
Videoyu bitiriyor
Arkadaşlar bay bay.
musun?
Arkadaşlar akşam TikTok videosu atıyorum. Böyle şampanya yiyorum. Yüzüme şöyle yapıyorum. Yüzüme şöyle yapıyorum. Sonra daha çok yemeye başlıyorum. O videoyu da açacağım arkadaşlar dün. İsterseniz bay bay.